S C P nasıl krakensin? Daha deniz altını yakalayamıyor. Ne? Sen nasıl krakensin?
Ya ne diyorsun be?
Ha, sonra somo soru somosaurus şey dinozor adı. Bak bak. İşte Megalodon. Saha. Saha. Salak mı? Ve A diyen köpek balığı. Ve A diyen köpek balığı. Dedere de de de.
Melih. Neredesin oğlum? Kızım Melih orada mı?
Evet.
Anneciğim bunu gözüne takarsın. Bak çok pahalı. O bir tane şey on lira. Bunu çıkarma faydası. Çıkarma da faydası olsun yavrum. Tamam mı? Lütfen. Melisa.
He.
Kahvaltı hazırlayalım be yavrum.
Tamam.
Megalodon. Megalodon.
Yeni yaşın kutlu mutlu olsun.
Sağ ol. Öldüm.
Çok uzun yaşa.
Tamam.
Megalodon
Öpeceğim.
Öp.
Megalodon şef. A diyen köpek balığı.
Yumuşacık yanakları pufidik
Hı.
A diyen köpek balığı.
pufidikmiş maşallah diyeyim.
A diyen köpek balığı. A diyen köpek balığı.
Annenin yatağı nasıl, sıcak mı?
A, A diyen köpek balığı.
Uzun kolu kazak mı giysem, ne yapsam ya?
Bilemiyorum.
Ama yıkanayım da öyle giyerim.
Bak deniz yılanı.
Kokuyorum.
Bu da megalodon.
Megalodon.
Hayır, megalodon.
Ha, megalodon.
Lodon.
Bak şu köpek balığı. Megalodon köpek balığı.
İyi.
Şu da şey A diyen köpek balığı. Bak şu.
Ne yapayım?
Hadi hadi bak bu A.
yirmi Nisan. İki gün sonra yirmi üç Nisan.
yirmi iki Nisan oluyor.
Tamam. Oyna yavrum, tamam gördüm, üstümü giyiyorum.
A bak A diyen köpek balığı.
Bacağım acıyor.
Balığı oyununu yapmış. Ne kadar geldi.
İyice burası acıyor.
Oğlum Roblox'u çökert. Ay Brawl Stars'ı çökerttin lan.
Ne?
Evet, çıkarmayacağım. Üstümü giyeceğim.
Memur oldu.
Hayır. Oyun o kadar ünlü. Oyun o kadar ünlüymüş ki.
Hmm.
Oyun beni oyundan attı.
Brrr. Şarjın yüzde on sekiz olduğu için olabilir.
Allah size belanı versin abla. Niye söyle?
Bana ne oğlum? Senin tabletin değil mi?
Ya.
He?
Yumurta mı yapalım?
E, yapalım.
Neyse kardeşine dikkat edersin de gözündekini çıkarmasın yavrum.
Tamam. Lan gelme.
Kara taş
Tamam şimdi.
Sana demedim.
kayıp oldu.
Oğlum ne konuşuyorsun lan?
Ee, ne var bir de o Ro to
Ben o salataları yıkadım.
to ro to be.
İki tane çıkardım, bir tane kaldı.
Ben bu oyunda doktorum abi.
Belki değilsin. Oğlum sen mal mısın lan? Oğlum bağırma mal gibi ya.
Palyaçoda bulaştı. Farkında mısın? <laughs> Tık tık. Play, play. Let's go. Play.
Pembe çorap benim.
Trust. Trust. Ay evet her şeyi biliyoruz abi.
Lan ananı. Ananı avradın gelme gelme gelme.
Aa, her şeyi biliyoruz kardeşim.
Vallahi sen şey seviyorsun.
Sohop. Sop. Suhop. Suhop de la. La. B. Bre. Bru. Eve gidiyordum. Duvara çarptım. Abi sen niye ağlıyorsun? Abi sen niye ağlıyorsun? Allah seni belanı versin.
Ne diyorsun lan sen?
Nevriye de yapmıştı yeşil.
Adam yol ortasında taklit yapıyor şöyle. Eee diye. Sesi bile düzgün çıkmadı.
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun lan? Aa, iki tane primo var.
Allah şurada. Güzel.
O sıra dünya şey, genelinde olan enayilik.
Almalıyım. Ve
Ananı sikeyim. Git. Gerizekalı vursun. Hoppa.
Dedim erik yiyorum, bir şeyler yiyorum. Onlar yapıyor acı şey.
şimdi sor.
Köpek tutmaya başlamış ağır.
Adam adımı çok iyi biliyor diye söyleyeyim mi? Çünkü
Şeydendir.
oyunda çok ünlüyüm.
He tabi.
Bak. Bak bak bak.
Lan tamam.
Oo. Bak.
Artı o benim hesabım yalnız.
Yo.
Oğlum o Roblox hesabı benim o. Eyvallah aga. Gel aga gidelim. Biraz daha yer patlatak.
Yo. Hat. Sup. Jitsa. Jit.
Ananı satayım lan.
Sorry. He. He. His.
<coughs> Ne diyorsun lan?
Is. He. Gabi. Saha. So. Sohop.
El Great. Ananı. Ananı sikeyim geliyorlar.
Mari. Ya.
Hayır. Hayır gelmeyin. Bu çocuğunuz hepsini.
Rui.
Ananızı s- Oğlum kırk saniye kalmış.
Ise.
Hayır. Gelin gelme abi. Gelmeyin.
Items. Here.
Ananı avradını.
For.
Bu.
Your.
Wakari watori atori tsumaya iwatori turi tuya.
Jo. Puter. Setu.
Ananızı s-
T. H.
Hadi git.
Z. A. S. Tar.
Oğlum neyce konuşuyorsun Allah rızası için ya.
U.
yüz yetmiş dokuz watt.
Al. Lo.
What the fuck man?
T.
Oh Allah razı olsun.
I. S.
Allah razı olsun.
I. T.
Oğlum benim bayağı kupam düşmüş lan.
E H
Gene mi sensin ya?
Star Gives Low
Evet, on birin katsayıları. Ya ne var lan burada?
Yes
Geç ama. Anlıyorsun sanki dediğinden.
Yolluyor.
Ne var? He. Ha, Crow varmış.
Crow.
Geç. Ya ya Crow yok. Kostüm olarak Crow var. Tuana da buradaymış lan.
Kostüm olarak Crow yok. Öyle bir şey yok.
Kostüm olarak Crow var oğlum.
Hadi göster.
Ananın.
Göster.
Evet, sen sesi açmayı unut. Tamam mı? Sesi açmayı unutsan.
Ay kaba kaba seni deli dedi.
Sekoy, sekoy, ananın avradını sekoy. What? Sekoy, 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 sekoy. Hocam sizi görebiliyorum.
Bak.
Lan şaka. Sekoy, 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 sekoy.
Tay toy tay toy. Abi ben şuradan geç şey
I'm glad, glad, glad. Allah. Topu almayın aga.
lan artık.
He. <laughs> Yanlış atmış gerizekalı. I am sekoy, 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 sekoy.
Abi bu ne artık?
Ananın ananın ama.
Bu, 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 bu. Ah aldık. Şimdi git eve.
I am glad, glad, glad. Bizimle coşar deniz.
Şimdi YouTuber'lığıma başlayabilirim.
Tabii Efe.
He.
O sıra benim.
Evet. Diye.
Mati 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 çipi çipa çipi. Çipi çipi çapa çapa rubi rubi baga baga patkari rubi rubi bam bam bam. Vlad what? Vlad ne alaka? Vlad hiç. Meli yaşıyorsun değil mi sen?
Yaşam.
Eyvallah aga. Aldım senden.
Tutturamadım lan hedefe. Allah kahretsin. Süper de dolmamış Allah'ım. I am flying, flying, flying.
Uyku.
What the fuck?
Uyku. Uyku.
Also gerizekalı. Gerizekalı. Aptal gerizekalı orospu çocuğu. Ana avrat söveceğim şimdi, ne diyorsun?
Heh. Oha bu ne lan?
Atınız. Of. Aferin. Aferin tuttu. Aferin. Sekai sekai. I am sekai sekai.
Ee, şöyle.
O yüzde dokuz kalmış. Ananı sikeyim.
Oha.
Eee, yüzde dokuz.
Aa, böyle alır.
Yazık ha. At, atmayınız.
Aa, böyle alırsın.
Aa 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 sokağa. Lan oradan da girmez amına koyayım. Lan ne diyorsun be? Ne diyorsun vallahi sesi açmayı unutmuşum zaten. We what what the what the fuck what the fuck? Oh so fucking ananı sikeyim neyse. Allah razı olsun aga. Aga otuz beş saniye. Ne diyorsun?
Aç. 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 Oğlu aç. Aç oğlu aç.
Ya oğlum ne diyorsun lan? Başı ana ara söveceğim. Lan ne? Ne şey adamsın lan?
Duymamışım.
Wiki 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 wiki.
Lütfen duymadım de. He.
Ananı sikeyim.
Lütfen.
Ananı sikeyim. Hayır.
Hayır.
Hayır. Ananı.
Sekiz, dört, dokuz, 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 iki.
Hayır. Eksi altı kupanım.
Sakın!
O yüzden bununla oynuyoruz.
Allah senin belanı versin.
Ne diyorsun lan sen? Bir dakika.
Allah'ım ya.
Ha buldum. Tamam.
Ya çok yaklaşmıştı.
Bununla oynayacağım. Anasının nikahı be. Kaç oyun var lan orada? Evet. Meli adlı vatandaş tabletimden bir şeyler yapıyor. Telegram herhalde bu T G. I'm fine, Lan bir tane bo gelseydi bari be. Allah kahretsin şansımı.
Evet kahret.
Uy.
Allah sana belanı versin.
Ya nereden versin oğlum ya? Brawl Stars. Ananı s**eyim.
Sen nasıl, sen nasıl hesabın vermiş?
Alaga.
Ee, ben bu arada bir şey diyeceğim.
Watashi goshi.
Ben
Sokak ayağından tabii.
bir şey diyeceğim. Sen sakın ee, bir tane oyun var, ona girme. Tamam mı?
O yüzden gireceğim.
Ama Roblox'ta
Tamam, ona da girelim.
çok tehlikeli.
He, hesabı banlayan oyun mu?
Evet.
Tamam.
Bir kere bir YouTube bir bir YouTube bir YouTuber öyle bir şey olacak mı diye
What the fuck? Denemiş ve anası s**miş sonra.
ve
Oğlum zaten sinirliyim şu an.
ve hesabını çalmış o YouTuber.
Orospu çocuğu hepsi.
Yani
Lan Allah cezanızı versin ya.
ne
Allah cezanı versin.
Allah size koca kuşako akuşako akuşako akutaka.
Allah belanızı versin ya. Ananı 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 avradını. Sekai sekai sekai. Wakati toshi. Toshi toshi toshi. Ananı. Spike yazıyor bir de üstünde. Şeyle oynamış.
Spike mı?
He, adamın üstüne Spike yazıyor anasını satayım.
Spike.
Fari. <clears throat> Allah kahretsin.
Ready? Fatos. Ne diyor lan?
Annenizi şimdi annenizi neyse. Siz nasıl kardeşsiniz amına? Alttan düşük kupam. O yüzden tekrar girmeyeceğim.